Şimdi bak, gönülden konuş, tamam mı? İçinden akanı delikanlıca söyle. Beni affettin mi, affetmedin mi?
Yahu tamam. Bırakın gideyim. İşim var gücüm var.
Ne işin var?
Sana ne benim işimden gücümden?
Oo, öyle sana neli mana neli manyeta yapma.
Tamam kardeşim. Bak bir yanlışlık oldu. Sen bana yanlışlıkla vurdun. Olur böyle şeyler ha. Tamam mı?
Bizi affetmiyor Memiş, ne olacak?
Ne demek affetmiyor abi? Affetsene lan abimi.
A- Affettim tamam.
Hakkını helal et.
Helal olsun.
Oho, kır dümeni Marko Paşa. Gene yalan söyledin.
Ya siz benden ne istiyorsunuz ya?
Adam gibi hakkını helal edeceksen et.
O kadar. Et git. Ben kul hakkıyla gidemem.
Hakkımı helal ettim dedim ya.
Nereden bileceğiz? Ya dışarı çıkınca etmedim dersen?
Niye diyeyim?
Dersin, belli mi? Benden bir şey iste, helalleşelim.
Benim her şeyim var. Sağ ol.
Gözlerin hariç her şeyi veririm. İste benden.
İstemiyorum.
Ulan Allah bile kulundan bir şey istiyor. Sen Allah'tan büyük müsün lan?
Hay ne isteyeyim şimdi bilmiyorum ki. Tamam. Ee, şuradan bir acı kahve söyleyin. İçelim. Olsun bitsin. Tamam mı?
Acı acı.
Hay bunda da biz kabahatli çıktık. Tamam kardeşim. Şekerli olsun. Tamam mı? Şekerli söyle.
Benim mekanımda kız kahvesi istiyorsun ha? Memiş, bunun gözü de görmüyor, gönlü de görmüyor ya. Buradan sana çıkış yok, torik kılçığı.